Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden gelen Melekler Şeytanlara Karşı güncellemesini oynayacağız. Ee, ücretsizleri aldım. Maça başlayalım hemen. İkili veriyor arkadaşlar. Ruh şey savaşları oynuyorum. Boş verin siz onu. Nerede bu? Vurdum. Hoppa. Of. Vurdum. Bak. Birini vurdum, diğerini öldüm ya. Ne sıkıntı yok. dokuz tane çağırırız da onları hiç çağıramayacak. Bot zaten karşıma gelen ya. Arkadaşlar. P U B G videosu da atacağım. Nerede? Vuramadım. Hoppa. Birini vurdum. Ah. Vuramadım ya. İki kez öldüm. Başka ölmedim daha. Sık sık sık. Bitti. Bu maç kolaydı zaten. Botlar geldi arkadaşlar. Bakalım bir şey geliyor mu? Aa. Niye bana hiçbir şey gelmiyor ya?
otuz bin kupaya son arkadaşlar dokuz yüz yirmi kupa falan kaldı. Önceki Melekler Şeytanlara Karşı güncellemesinde çıkmıştı arkadaşlar bu kostümde bana. Karşıdaki Grom'un kostümü çok güzel değil mi? Yorumlarda puanlayın. Olmuyor ya, bu oynanmıyor. <clears throat> Grom'dan bıktım ben ya, bu karşıdaki Grom var ya. Şerefsiz ya. Ali'yi de sevmiyorum. Ben de olunca güzel oluyor da karşı taraf işte. Ali ne ara geldi? Oha. Arkadaşlar bu maç bitti. Kaybettik. Kaybetmeseydik iyiydi. Su mu? Yok ya. Ne oynayayım? Düşük kupa oynayayım. Şey de oynayacağım ya. Ruh savaşları. Dum ta ta dum ta ta an dum ta ta dum ta ta. Oo, şeyler var. Bende yok bir tek ya. Neyse. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu maçı kazan kazanacağım. Oha! Ne vuruyor lan o Ali'yi? Çok vurdu. Acayip vuruyor hem de. Ne bu? Ha. Aksesuarı bilmiyorum. Satın aldım, kullanmıyorum da. Hoppa. Aldım onu. Belki bir işe yarar diye bastım da yaramadı. Ali bir geberse. Oha. Ama tam şey yapmış. Geçmiş öyle basmışım. Normalde vuruyordu da vuramadı. Geber. Of.
Çok vuruyorlar ya. Arkadaşlar. Yenemiyorum. Kaybedecekmiş gibi gözüküyoruz. Şu anlık. Ama inşallah kaybetmeyiz yani. Yok yok, kazanacağız kazanacağız. Çok verdi. Şu üstten atanlara gıcık oluyorum ya. Ya aksesuarı bir adamın yanında basacağım, ne işe yarıyormuş. İlla bir işe yarar da ne işe yarıyor acaba? Ba ya basamadan öldüm ya. Aha öldü. Hoppa gel. Hmm, vuramazsınız ki. Öldür, öldür, öldür. Sık. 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 Oha. Yok, ölmüyor. Çok fena kaybediyoruz ya. Ben geri Angelo'ya mı dön? Yok, Ali oynayacağım. Nerede Ali Ali Ali? Arkadaşlar yeni gelen, yani biraz oldu da yeni gelen diye sayayım. Ali çok hasar veriyor ama ya. Çok güzel karakter. Yani seçme hakkınız varsa şu anda seçin. Eğer Melek Star hediyesinden bir şey çıkarsa short videosu haline getireceğim. Hoppa. Vuramadım ya. Çok vurabilsem öldürürdüm de işte. Olmadı. Git al onları, git al. Hadi. Bonnie kaç Bonnie. Ben öldüreceğim onları. Olmadı. Matt mal mı ya?
Oo. Tam attım birini, diğeri şey oldu. Ha, sekiz tane attım. iki tane atmışsınız. Nasıl? Ne öldür Nasıl öldürecekler? Maç bitti. Güzel. Bunu kazandık bari yani. doksan bir oldu. iki bin yüz kupa olacağım şimdi. Bu maçı kazanırsam eğer. Kazanır mıyız? Kazanırız bir ihtimal. Ama o da işte çok düşük bir ihtimal. Oo, Ali ile saldırılmıyor bunlara. Colt alacaksın. Burada. Geber. Oo, of. Ne sıktılar lan. Fena sıkıyorlar he. Şerefsizler. Saldır. Öf, öf, öf. Hadi olmadı be. Helal. Gel lan. Hop. Daha hızlı koşturur belki. Gel gel gel. Olmuyor ya. Dışarıda da Mevlüt'ün tam zamanı zaten. Hop hop hop. Hop. Aa! Ölmüyor ya. Şu Grom'a çok sinir oldum ben. Gebersin. En iyisi. Hoppa, iki tane attım zorla. Of. Hadi be. üç, iki, bir. Oha, onlar kaç tane aldı böyle? sekiz tane. Bizimki altı. Sık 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 sık. Öldürdüm. Bitiriyorum. İki tane daha geliyor.
Hıh. Biz bittik, maç kaybettik. Ne kadar çok kaybettim ya. beş maç yaptık, üçünü kaybettim. Öf. Bu ne ya? Becerini aç. üç tane olunca mı açılıyor? Oo. Hmm. Yani bu da var. Yo, yokmuş. Hangisini seçsem? Allah. Seçti mi? Hmm. Tamam tamam, bunu al. Ee, şimdi bir karakter seçeyim. Aa, Charlie çıktı bana, hiç oynamadım daha arkadaşlar. Charlie iki yüz kupa yapmak için o yüzden Charlie'yi şimdi açmayalım ya. Yok yok. Hmm, ne oynasam? Ne İyi o. Başka haritalarda oynayacağım ya şimdi. Bu ne ya? Ne oluyor ya bu? Git git git. Düello bende. Knockout oynayacağım. Hadi bakalım. Um, ba ba um, ba ba ana bum ba ba. Ya üf. Üstten sıkıyor ya. Bu Ali'den sin Ali'ye sinir oldum ya. Of of. Bu Ali'yi öldüremeyiz ki biz. Hepimiz bir olsak. Yok. Tek sekiz biti alabilir mi? Alır aslında. Oynayabiliyorsa alır. Hadi. Heh, git. Git git git. Vurdu. Sık artık. Oo. Şekil bile yaptı.
Wait. Hop. Adam ol. Oh. Bu tek başına yapar. Meg güçlü. Ama güçlüyüm diye de ölmesin. Bas. Bas ulti. Helal. Vurdu. Turu kazandı, maç bitti dedi. İyi güzel. Maçı kazandık. Son tur oynayalım arkadaşlar. Bir de ben bir şey daha göstereceğim. Dükkandan gelenleri size göstereceğim. Ben de ne geldi hala bilmiyorum. Yani açmadım daha. Bakmadım. Kaze geldi bize, net aldık. Kaze çok güzel bir karakter. Hasar veriyor bayağı da. Bende yok ama ya. Acaba bir daha ultra efsanevi gelecek mi arkadaşlar? Kaze tek başına aldı hepsini. Bize kill bırakmadı ki. Baksana nasıl gidiyor. Manyak. Adam en iyi bombalar bende var yaptı resmen ya. Of tek. Allah'ın sana. Bir tane daha. Çok basitti bu tur. Kaze geldi, adamların hepsinin içinden geçti. Hadi bakalım. Hop. bir, iki, üç. Vermedi bir şey ya. Yani kostüm vermeyecek. Yine bir şey vermedi. Arkadaşlar şimdi size dükkandan gelenleri göstereceğim. Bakın şöyle. Ben Kara Melek Edgar'ım olduğu için ben de e, ışık meleği gösteriyor bak. Şöyle şeyler geldi. Eğer elmasınız varsa bunlardan açın arkadaşlar. Arada hiper şarjı ve efsanevi ücretsiz veriyor. Sonunda da bu. Normalde kara melek veriyor ama ben açtım onu çünkü. O yüzden. Bakın arkadaşlar şöyle. Zaten o B S Ş Sirili Tara.
Leon vermiş. Şunu alalım. Leon'u açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yine. Ben size şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Yeni gelen kostümleri. Kostümler değişti bakın. Değişti dediğim yeni kostümler geldi de nerede onlar? Buradan gözükmüyor demek ki. Bakın. Şöyle. Şöyle bu kostüm var. Bayağı güzel. Ermiş sekiz bit. Bu nasıl alınıyor? He. Bunların içinden çıkıyor. Ee, kurt, kutsanmış Buster var. Arkadaşlar. He, şu kostüm az önceki adamda vardı. Fedimek. Güzel kostüm ama. Bir de Melek Max var. Diğerleri de bende var işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şunları da alalım. Size şöyle göstereyim. Yine. Bir şey verdim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar videomuz. Görüşürüz. Bay bay.